İletişim için, iletişim kurmak için çeşitli iletişim araçları kullanırız. Erişebildiğimiz bu araçlar kimi zaman bir kalem, kimi zaman yakılan bir mum, kimi zaman sallanan bir bayrak olarak karşımıza çıkar. Çoğu zaman da hangi tarihte ve nasıl geliştirildiğini bilmediğimiz fakat kullana geldiğimiz duyularımıza gelen çeşitli iletilerdir. Kısaca biz iletişim kurmak için her şeyi kullanır, her şeyi iletişim için araçsallaştırabiliriz. Her nesnenin bir mesajı vardır. Nesnenin varoluşu bile bir mesajdır. Mesaj iletme çabasına girişmese bile ondan doğallıkla gelen mesajı bir biçimde alımlar, bir biçimde anlamlandırırız. Bir yaprağın gölgesi. Bir yaprağın gölgesini görüyoruz. Bu şekilde anlaşılır olan bir hali var. Yaprağın etrafını çizerek belirliyorum. Gölgenin bittiği noktadan, kenarlarından çiziyorum. Kenar çizgisi ile yaprağın gölgesini çiziyorum. Deyim yerindeyse yaprağın sınırlarını belirliyorum. Çizdiğim bu yaprak beyaz bir sayfa üzerinde sadece bir çizgiyle beliriyor. Yaprağı çizgi tanımlıyor. Çizginin tanımlama gücüyle yaprak ortaya çıkıyor, görülüyor. Bu yaprak beyaz bir zeminde, beyaz bir kağıt üzerinde kenar çizgileri marifetiyle ortaya çıkıyor. Aslında bir yaprağın kenar çizgisi diye bir şeyden söz etmemiz mümkün değil. Yaprak, yaprak olarak vardır. Ancak biz onun kenar çizgileriyle hem kendisini, hem bulunduğu yeri, hem zeminden ayrılmasıyla buluşmasını belirleyebiliyoruz.
Gerek içinde gerekse sınırlarında, etrafında yapmış olduğumuz çizgi yaprağın kendiliğini ortaya çıkaran, yaprağı tasvir eden, yaprağı belirleyen, tanımlayan bir çizgidir. İçine çekmiş olduğumuz irili ufaklı çizgilerse yaprağın özelliğini, niteliğini, türünü ortaya koyma, yaprağı tür olarak tanımlama yeteneğine sahiptir. Bir tarafına ışığın vurup diğer tarafına gölgesi düşen bu yaprağın kenar çizgileri aslında yaprağın iz düşümünden ibaret. Yaprağın iz düşümünü belirlemek için onun sınırlarını belirlediğimiz, etrafını çizdiğimiz çizgi tas tamam bir kenar çizgisidir. Ve bu kenar çizgisini bu iz düşüm üzerinden biz icat ediyoruz. Kenar çizgisi rengin yerini alır ve renkleri göstermeden onları bir ayrıma tabi tutar. Onları ayırma işlevi görür. Tabiatta bir kenar çizgisi yoktur. Kenar çizgisini biz ortaya çıkarırız ve ilk çizimlerden bugüne dek kullana gelmişizdir. Duvar resimlerindeki keçi çizimleri en kolay ve en anlaşılır şekilde çizilmiştir. Daha önce deneklerimizden fil çizmelerini istemiştik. Onlar filleri en anlaşılır şekilde cepheden temsil etmişlerdi. İletişimde amaç en optimal şekilde mesajı muhatabına iletmektir. Ve muhatabından gerekli tepkiyi alacağını düşünerek iletmektir. Bunu amaçlayarak iletmektir. Deneklerimiz de aynı şekilde fili bize en basit, en anlaşılır şekilde ifade ettiler.
Çizen kolaylıkla temsil ederek anlatmış, bakansa kolaylıkla alımlayarak algılamıştır. Aslında ortaya desenler çıkmaktadır. Bu çizimler bize fili tarif ederken fil ile ilişkin desenler olarak çizilmiştir. Basitçe anlatımı tasarlamak, ona uygun olarak betimlemek, işaretlemek ve çizmektir. Yaprağı biz yaprak olarak çizdik. Yaprağı biz yaprak olarak desenledik. Ancak yaprakta yapmış olduğumuz çizimleme artık bir yaprakla kalmadı. Yıllar içinde çeşitli zevklerle farklı biçimlere, farklı çizimlere kavuştu. Karşımıza bir Rumi olarak geldi, bir Hatayi olarak geldi. Artık bu noktada yaprak yaprak olmaktan çıkıyor, bir beğeninin tezahürü olarak şekilleniyor. Ve yaprağın kavramsallaşması, temsil kabiliyeti sanatsal platformda, sanatsal düzlemde zenginleşiyor. Süslemeler, desenler, resim, heykel sanatı için bir plastik unsur ortaya çıkarır. Bir figür ortaya çıkarır. Bütün bu süslemelerin aslında bir figüre doğru uzandığı, bir figüre doğru yol aldığı aşikardır. Bütün bu desenler çiniye, resme ya da heykele geldiğinde figür olurlar. Ve bütün figürler resim, heykel, çini ve benzeri plastik sanatlar için birer ögedirler. Onlar için varlıktırlar.
Şimdi ideal insan çizmek istediğimizde bir kafa ölçüsünü kullanabiliyoruz. En popüler olan, en çok bilinen o, o sekiz ölçü. Aslında normal insan yedi buçuk diyebileceğimiz şeydeyken sekiz ideal oluyor. dokuza gittiğimiz zaman işte model, e, moda çizim, moda illüstrasyon modelleri ya da süper kahraman çizmek istediğimiz zaman dokuz buçuk kafa, on kafaya kadar e, çıkartabiliyoruz.
Vücuttaki en önemli aslında oran, hani demin anlattığım e, kafa oranının dışında, yani sekiz ölçünün dışında aslında kafanın üstünden buruna kadar olan, yani kafatasının aslında kafatası diyeceğimiz e, parçanın aşağıya doğru devamı gövdede çok fazla bize ipucu veriyor. Mesela burundan kafa üstü burun mesafesini aşağıya devam ettirdiğim zaman tam gırtlak çukurunu veriyor. Bu da aslında işte buradaki sternum kemiğinin başladığı. Aynı oranı aşağıya indirdiğim zaman tekrar bir nokta. Burası da e, o sternum dediğimiz kemiğin bittiği nokta. Oradan zaten kaburgalar açılmaya başlıyor. Göğüs kafesinin bittiği yerde yine aynı ölçüyü bu sefer sternumun ucundan aşağıya devam ettirdiğimde bu sefer göğüs kafesinin alt kısmını vermiş oluyor bana. Buradaki ölçüyü, bu temel ölçü, yani kafanın üstünden buruna kadar olan temel ölçüyü yana yatırdığım zaman gırtlak çukurundan burada da tam bittiği nokta köprücük kemiğinin bittiği yeri vermiş oluyor. Onun ucuna kürek kemiğine çok az ilave yapıp kolu oradan çıkarttığımızda da genişlikle ilgili bir fikir vermiş oluyor bize. O yüzden yani bence en önemli şey aslında kafa ölçüsünden çok daha az bilinen bu kemik ölçüsü daha sabit ve daha yardımcı bir ölçü olarak kullanılabilir.
Bütün bu anlatımlar basitten karmaşığa doğru bir yol izler. Figürler çeşitli anlatımlar için araç olarak gelişmiş ve anlatımlarını geliştirmişlerdir. Herhangi bir yaprak çizimi, çizim ile ortaya çıkmış bir yaprak deseni figür haline geldikten sonra artık sanatsal bir öge, sanatsal bir nitelik taşır. Bulunduğu yere sanatsal bir görünüm kazandırır. Artık yaprak figür marifetiyle sanatsal hale gelmiş bir yaprak temsilidir. Bütün bu figürleri bir satıha, bir yüzeye yerleştirip bir dizme işi gerçekleştiriyoruz. Bu dizme işi tıpkı iletişimde, tıpkı dilde anlamlı bir söylem oluşturma, anlamlı bir sentaks oluşturmadan ibaret. Bu zemini sanatsal literatürde ifade edecek olursak ona espas deriz. Tüm bu dizimler, dizilimler bir kompozisyon oluşturur.
Kısaca anlatımı birleştirirler, bir araya getirirler. Tıpkı cümlelerin bir araya getirilip bir metnin, yazılı bir metnin ortaya çıkması gibi.
Şimdi figür, obje ya da ne çizersek çizelim, bunun kendi içindeki perspektifi, kutusu, işte sağ solu gibi şeyleri ya da üç boyutunun dışında yanında başka objeler gelmeye başladıkça, başka figürler gelmeye başladıkça onlarla ilişkisi ortaya çıkıyor. Ve burada da bir ön arka durumu yarattığımızda derinlik yakalayabiliyoruz. E, bunun araçlarından bir tanesi e, bir objenin birinin önünde olması durumu. Bunun dışında şunu da kullanabiliriz. E, ön taraftaki kullandığımız objelerde ya da figürlerde kontrastı yükselterek, geriye gittikçe kontrastı düşürdükçe e, daha flulaşmasını sağlayarak, yani ön taraftaki siyahlar daha siyah, ön taraftaki beyazlar daha beyaz. Arkaya gittikçe daha grileşme e, sağlarsak bu sefer derinliği elde etmiş oluyoruz. Buna hava perspektifi deniyor. E, çizgi perspektifi yapabiliriz. Ön taraftaki objeyi, e, objenin çizgilerini tam arkada denk geldiği yerde daha kalın ya da daha siyah çizerek, arkadakini tam oraya denk geldiği yerde gerekirse çizgisini yok ederek arkada denk gelen objenin çizerek kullanabiliriz. Bu sadece tabii derinlik yaratmak için, yani derinlik yaparken çok işimize yarıyor ama tek bir e, derinlik yaratmayan bir düzlemde duran bir objenin kendi içerisinde de dikkatini çekmek istediğimiz yere sert sınır yaptığımızda orası gözü, yani odak noktası haline gelecek halde gözü oraya çekiyor. Ve bunun dışında dikkati oradan uzaklaştırmak istediğimizde, yani mesafe olarak uzaklaştırmak değil de dikkati çekmek istediğimizde de daha yumuşatarak e, bir çizgiye dönüyoruz. Ve de ışığın geliş yönüne göre de tamamen ışığı, o çizgiyi kaybedip oranın önemini tamamen ortadan kaldırabiliriz. Bu aynı zamanda duygu yaratmak için de kullanılıyor. Mesela e, tamamen tek çizgiyle, tek kontur şeklinde bir şeyi çizdiğim zaman objeyi ya da figürü, e, onun verdiği hisle belli yerlerde çizginin net olduğu, belli yerlerde yumuşadığı, belli yerlerde de kaybolduğu bir şey yaptığımda onun verdiği his çok farklı oluyor ve bunu sanatçılar zaten çok fazla, yani yağlı boyalarda da olsun, kara kalem, hangi teknikte çalışırsak çalışalım. Aslında bu sınır kontrolü resmin en önemli elemanlarından bir tanesi, en yardımcı elemanlarından bir tanesi.
Bütün bu dizilimler anlamlı bir yapıyı, anlamlı bir ifadeyi ortaya çıkaracak şekilde dizilir, istif edilirler. Bu istifler bir kompozisyon ortaya çıkarır.
Bütün bu desenler, figürler bir araya gelerek ve kompoze ettikleri anlatımı ışık ve renkle bütünleyerek bir illüstrasyon haline gelirler. Her figür, her desen kendini ifade etme, bir başka figürü kendinden ayırma kabiliyetindedir. Her figürün, her desenin bir anlatım yeteneği de vardır. Fakat anlatım yeteneği sadece figüre, sadece desene özgü değildir. Başkaca çizimlerde de biz farklı şeyleri temsil edebiliriz. Farklı anlatımları farklı çizimlerle ortaya çıkarabiliriz. Ancak bir şeyi anlatmak için sadece figür ya da desen kullanmayız. Farklı şekiller de kullanırız. Şuraya bir dikdörtgen çiziyorum ve ona kutucuk diyorum. Hemen onun yanına başka kutucuklar da ilave ediyorum. Ortaya bir şekil çıkıyor. Bu şekil bir durum belirtiyor, bir iletişim durumu belirtiyor. Bir iletişim niyeti, bir mesaj aktarma niyeti taşıyor. Belki bir şirketin görev dağılımını belirliyor. Belki hiyerarşik yapısını konumlandırıyor. Buna teşkilat şeması ya da organigram diyoruz. Mesela işe yeni başlayan bir çalışan pekala kendi konumunu bu şemadan izleyebilir ve kurumu buradan tanıyabilir. Bu basit şekile bakarak kurumsal yapıyı adeta kuş bakışı bir biçimde kolaylıkla görebilir. Bu şekil kutucuklardan ortaya çıkan ve bir görev dağılımını, bir hiyerarşik konumlandırmayı ifade eden bu şekil bir şemadan ibarettir. Bir şema pekala figür ve desenden farklı olarak çizimler marifetiyle bize bir anlatım taşır. Bir ifade taşır.
Şemalar sadece teşkilatları, kurumsal yapıları ortaya çıkarmaz. Başkaca amaçlarla da kullanılır. Mesela bir aletin ya da herhangi bir eşyanın kurulum kılavuzu da aynı şekilde bu şemalarla kolaylıkla anlaşılabilir. Mesela bir aletin ya da bir eşyanın kurulumunu yapmak için pekala bu tür şemalar da tasarlanır. Ancak bu şemalarda parça, bütün ve sıra ilişkisi son derece önemlidir. Parçadan hareketle onların sırasıyla monte edilmesi, bir araya getirilmesi elimizdeki aletin, eşyanın kurulumunun gerçekleşmesi anlamına gelir. Bu tür şemalar bize bu kurulum bilgisini taşır. Ortaya çıkan bilgi aslında bir bilginin çizimlenmesidir. Yani infografidir. Başlangıçtan sonuca, sebepten düzene doğru seyreden böylesi tasarımlar hızlı bir anlatım kabiliyetine sahiptir. Bu şemalardan, bu bilgi taşıyan çizimlerden hareketle biz bir bilgiyi çok kolaylıkla ve bir çırpıda nasıl kullanacağımızı öğreniriz. Ortaya çıkan bilgi iletişimde kaynaktan hedefe akan bir mesaj değeri taşır. Çok karmaşık olguları, çok karmaşık hareketleri çizim marifetiyle çok anlaşılır hale getirme imkanı vardır. İnfografiler ya da grafik çizimler, bilgi taşıyan grafik çizimler pekala çok karmaşık yapıda olan bilgi hareketliliğini bir düzene sokar, bir sıraya sokar, bir başlangıç ve sonuç ilişkisi bize ifade eder.
Metro haritası aslında bir şemadır. Bir infografik şemadır. Bir bilgilendirme çizimidir. Hatta haritaların hepsi böyledir. Hepsi bir bilgi taşır. Bir coğrafyayı, bir iklimi, bir bitki örtüsünü bize ifade eder. Bugün kullandığımız böyle birçok harita var. Birçok şeyi ifade eden, birçok konuyu bize bir çırpıda izah eden birçok harita var. Hatta biz de bir yer tarif etmek istesek yine bir çizime başvurabiliriz. Bir infografik çizim yapabiliriz. Bulduğumuz herhangi bir kağıt üzerine gidilecek yolu çizebiliriz. Yolun sonundaki camiden köprüye doğru git. Orada bir çeşme var. Çeşmeden koruya gider gibi gidince hemen bakkalın yanında gibi bir anlatımı şema ile gerçekleştirmiş oluruz. Bu şemalar diğer şemalardaki bilgi taşıma işlevinden farklı bir işlev görmezler. Onlar da bilgiyi çabuk, kolay anlaşılır ve bir çırpıda iletebilme kabiliyeti taşırlar. Bu çizdiğimiz basit kroki bile başta çizdiğimiz yaprağın kenar çizgilerinden farklı değildir. Tam da grafik dediğimiz olgu budur. Grafik çizmek, kazımaktan ibarettir. Çizerek, kazıyarak ortaya çıkarılan bir göstergeden, göstergelerden ibarettir. Çizerek mesaj taşıyan göstergelerden ibarettir. Grafik çizimseldir, çizgiseldir ve çizgilerden yararlanarak ifadesini kurgular, anlatımını gerçekleştirir. Mesajını çizgilere yaslanarak üretir. Başlangıçtan bugüne dek bir amacımızı, bir niyetimizi ya da herhangi bir durumu, olayı anlatabilmek için çizgiye başvurmuşuzdur.
Çizgi bizim kazıdığımız, kalıcı hale getirdiğimiz yegane iletişim aracımız. Birçok mesajı basit bir resim, belki bir harf ya da küçük bir kutucuk marifetiyle çağlar boyu anlatmaya çalışmışız. Ve bugün de aynı imkanları gelişen teknoloji içinde geliştirerek sürdürüyoruz. Biz hala çiziyor, hala çizginin gücüne inanıyor ve çizgiyle mesajlarımızı iletmeye devam ediyoruz.